Çatal TV YouTube izleyenleri, bir yayınla daha karşınızdayız. Bu yayınımız doğrusu Tuba Yılmaz'ın kendisi öyle dememi istiyor. <laughs> Tuba, doğrusu Tuba Yılmaz. Onun YouTube kanalında da yayında olacak. Bizlerde de yayında olacak ve başka platformlarda da şüphesiz kullanılacak. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sağ ol. Nasılsın Yunus Emre?
Vallahi iyiyim Tuba. Siz nasılsınız? Ne var ne yok?
İyi, teşekkürler. Yoğun bir çalışma temposu.
Güzel.
Malum gökyüzü hiç durmadığı için sürekli hem onu takip et, hem toplumu takip et. Her şey bir arada olunca biraz yoğun bir iş yoğunluğu ve insanlarla iletişim, her şeyi takip etmek, haberleri takip etmek. Biraz yordu. Bu hafta biraz can sıkıcıydı malum olanlar.
İyi. Onları zaten dediğiniz gibi konuşacağız. Onlar canımızı sıktığı gibi bizi öfkelendiriyor da, tedbirsizlik, ihmaller bizi öfkelendiriyor da.
Evet, evet, evet.
Şüphesiz bunları da soracağım.
Maalesef, maalesef.
Ama o zaman müsaadenle başlayalım.
Evet, evet.
Şimdi senin değerli vaktinden almak istemiyoruz. Çok yoğunsun biliyorum.
Çok teşekkür ederim, sağ ol.
Çatal TV'nin çok kıymetli yorumcularından birisi kendisi. Psikolojik astroloji uzmanı ve 10 yıllarca da boyunca da öğretmenlik yapmış bir kişi, bir felsefeci aynı zamanda, öyle söylemem gerekiyor. Şimdi bizim izleyenlerimiz de artık zaten aşinalar ve buradan bir şey de duyurmak istiyorum. Onun tanıtımını zaten yapacağız ama yine ilk başta söyleyeyim. Ezoterizm meraklıları, gizem meraklıları ve böyle şeyleri böyle dört gözle bekleyenler var biliyorum ve sayıları çok. Çatal TV'de yine Tuba Yılmaz'ın anlatımı ve bilgileriyle çok güzel nasıl desem karelerle, çok güzel bir fonla belgesellerimiz gelecek değerli izleyenler. Ezoterizm 1, 2, 3, 4 şeklinde bir mini belgesel paketimiz de olacak.
Evet.
Onu zaten duyuracağız. Onu şimdiden bir kez daha söylemiş olayım.
Evet, ben de o konuda biraz konuşmak istiyorum izin verirsen.
Buyurun.
Çok heyecan veriyor bana.
Buyurun. Tabii.
Çünkü çok yıllardır hep yapmak istediğim bir şeydi bu. Çok bayağı bir ilgi alanım. Ezoterizme farklı bir bakış açısıyla bu sefer değinmek istedim. Günümüzle bağlantılarını, özellikle de daha çok tabii bir felsefeci olarak filozoflarla bağlantılarını, yine bir astrolog gözüyle de gökyüzüyle, astrolojiyle bağlantılarını anlatarak gideceğim. Pisagor'dan Tesla'ya, pek çok filozofun ezoterik bağlantılarını anlatacağım 4 bölümlük bir dizi hazırlıyorum. Açıkçası çok araştırma gerektiriyor, emek isteyen bir şey ve severek de yapıyorum. Umarım izleyenlerimiz de beğenirler.
Çok güzel olacak. Şüphesiz ben de çok merakla bekliyorum. Zira Tesla bilim dünyasının en gizemli karakterlerinden biri.
Evet, evet.
Einstein öyle, Isaac Newton öyle vesaire vesaire. Şimdi değineceğiz.
Hepsine değineceğiz daha sonra zaman içerisinde.
Çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Daha da böyle yayınlarımız olacak. Çatal TV'yi takip etmeyi, abone olmayı unutmayalım diyelim. Şimdi Tuba Hanım, ilk sorum şu.
Evet.
Dün bütün dünya tarihte ender rastlanan bir olayı yaşadı.
Evet.
Biz 6 gezegenin yan yana dizildiğini gördük ve bu işin garibi en net Kırşehir'de, bizim Kırşehir'de görülmüş.
Hı hı. Evet, evet, evet.
İşte bu da enteresan. Tuba Hanım çıkan öngörüleriyle de bildiğimiz bir isim.
Hı hı, hı.
Siz öylesiniz. Şimdi önce şunu sorayım.
Teşekkürler, evet.
Bu nedir? Bu dizilim nedir?
Yani aslında şimdi bu 21 Ocak 2024, 21 Ocak'ta gerçekleşti ama 2024'ün sonundan beri var bu dizilim.
Önce bir... Hı hı.
Yavaş yavaş yaklaşıyor. Gezegen dizilimleri aslında astronomik olaylardır. Şimdi astrolojiyle bağlantısına baktığımızda doğal olarak çok fazla bir beklenti içine girmeyiz. Yani güneşin doğuşu ve batışı gibi görülebilir astronomik bağlamda. Ama biz tabii ki astroloji bir okuma, yani gökyüzünün anlamlarını, sembollerini okuma ilimi olduğu için oradan da mutlaka yeryüzüne bir yansıması vardır diyerek ben kendimce ufak araştırmalar yaptım. Daha önceki dizilimlerde neler olmuş ama önce ne olduğunu anlatmak istiyorum. Çok nadir rastlanan tabii ki olaylardan. Şöyle Merkür'den Satürn'e kadar gezegenler yan yana dizilecekler. Böyle kozmik bir dans yapacaklar aslında. Yani çok böyle değişik doğa olayları her zaman insan için gökyüzü müthiş bir şölen. Hep yani insanların izledikçe içini aslında açabilecek, çok değişik ufkunu açabilecek olaylarla dolu. Bu dizilimin aslında yani çok büyüleyici olay astronomik olarak ama kolektifi, yani bizleri çok etkileyen olaylar bunlar. Uzun süredir 24 Ocak'ta gerçekleşti ama 25 Ocak, 21 Ocak civarı gerçekleşti. Ayrıca yine burada 6 gezegen gerçekleşti dizilimi. Ama tekrar Şubat ayında 7 gezegenin tekrar yan yana dizileceğini göreceğiz biz. Yakınlaşma, yani 2021-24 sonundan itibaren gezegen hizalanmaları, birbirlerine yaklaşmaları söz konusu oldu. Özellikle Ocak 2025'in ilk haftalarından itibaren Merkür, Venüs, Mars, Jupiter ve Satürn Güneş'e olan yakınlıklarına göre sıraladığımızda bu gezegenler gözle görülür şekilde aynı hizaya geldiler ve 25 Ocak'ta da aslında doruk noktasına ulaştı ve işte Kırşehir'den göründü dediğinde o döneme geldi, artık son günlerine geldi.
Bu aslında enerjiler yavaş yavaş dizildikten sonra dağılmaya başlıyor. Ve aynı zamanda olaylar birkaç haftaya ve zamana yayılacak. Şimdi burada birkaç şey söylemek istiyorum izin verirsen. Merkür iletişim gezegeni. Malum artık Merkür'le ilgili bilgi sahibi olmayan yok. Bize zaten Güneş'ten sonraki en yakın. Güneş'e hizmet eden bir gezegen aslında Merkür. Yani Güneş'in ulağı gibi haberci gezegen.
Hı.
Haliyle Hermes'ten diğer adıyla işte İslam dininde İdris Peygamber, Tot Mısır'da karşılığı Merkür olarak anıldığı için bize haber veren, bizim tüm ticari olaylarımızı geliştiren, iletişimimizi anlatan, aslında tamamen medya ile ilgili bir gezegen Merkür diyebiliriz. Venüs yine çok önemli, aslında hep sevgiyle ilgilidir ama aslında Merkürle Venüs ticareti de anlatır. Venüs aynı zamanda para kazanmak değerlerimizdir. Yani neyle değer sahibi oluyoruz, nasıl geçiniyoruz, nereden para kazanacağız bizim Venüs'ümüze bağlıdır. Biraz orada haritadaki ana hatlarıyla ben küçük de olsa derslerde bahsettiğim gibi Venüs'ümüzün nerede olduğu bizim nereden para kazanabileceğimizi de anlatır.
Tabii, tabii.
Ne şekilde para kazanabileceğimizi anlatır. Bu nedenle bu gezegenler şimdi yan yana gelince ne olacak? Bu çok tabii ki farklı bir ambiyans yaratacaktır gökyüzünde de. Yine Mars dediğimiz bizim hareket enerjisi, savaşkan enerjiler. Malum Mars şu anda Yengeç'te ve yani hem özellikle Yengeç'te hatırlarsanız 2025 neler getirecek videomuzda biz bahsetmiştik.
Hı hı. Konuşuyor.
Yangınlardan, aile, barınma problemlerinden bahsetmiştik, olacağını söylemiştik. Bu da tabii ki maalesef barınma problemleri, yani artık o hale geldi ki Mars'ın Yengeç'teki o konumu durduk yerde Konya'da, Selçuklu'da bina çöktü mesela hiç beklemezken. O kadar yani barınma problemini o kadar artık yaşatıp insanların gözüne sokup o kadar uyarıyor ki. Yani o da yine gezegen dizilimiyle etkileşimli. Böyle bir durumda tabii ki o zaman şeyi göz ardı edemiyoruz. Yani bu bir astronomik olay deyip çekilemiyoruz kenara. Haliyle bize yansımaları mutlaka oluyor. Yine Jupiter, yine onun yanında o da genişleme. Jupiter aslında her zaman da iyicil etkiler göstermiyor. Olayları büyütüyor. Kötü olan olay büyüyor bu sefer. Tıpkı 6 Şubat depremindeki büyüme gibi Satürn'ün onu kesmesini istedik biz. Satürn onu kesti. Satürn çünkü sorumluluk, sınırlama ve disiplin demek. Ve işte bu gezegenlerin her birinin bir konusu varken, her biri kendi ünitesinde ayrılmışken oradaki işlevsellik bambaşka tabii ki. Her birinin işlevi farklı. Bunlar birbirleriyle tabii ki çatışacak. Çatışma da bize yansıyacak. O yüzden bu gezegen dizilimleri kısaca, yani metaforik olarak böyle karşılığı, astrolojik olarak veya hani sembol okumasını bu şekilde söyleyebilirim.
Hı.
Şimdi geçmişteki olaylara eğer senin sorun varsa
Çok güzel. Böyle ben de onu soracağım. Yani aynen geçmişten bugüne ne ifade ediyor?
devam edeyim. İşte orada ben de çok şaşırdım, çok merak ettim ve geçmişte böylesi dizilimler, şuradan bakacağım tabii. 4 Şubat 1962'de olmuş. Mesela ilk görebildiğim önemli dizilimlerde Güneş, Ay ve 5 gezegen Kova burcunda birleşmiş. Şimdi Kova ne demek? Yenilikçilik. 21 Ocak, bu arada 29 Ocak'ta tekrar bir Kova yeni ayı var. Fırsat olursa ondan da bahsedebiliriz daha sonra. Kova burcunun arketipi özgürlük ve toplumu anlatmak demek. Toplumculuk demek Kova burcu ve aslında Kova modern astrolojide Uranüs tarafından yönetilir ama yani özgürlük, bağımsızlık, çok sosyalizm veya insanları birlikte olmak, insanlara fayda sağlamak ama öte yandan klasik astroloji Satürnyen bir etkide anlattığı için, Kova'yı Satürn tarafından yönettiği için bir sınırlayıcılık da var Kova'da. Haliyle o sınırlayıcılık etkili olmuş. Mesela o dönemde çok dünya genelinde yenilikçi hareketler. Biliyorsun 68 kuşağı 62'de yerleşmiş ama işte yine hippiler, bir takım toplumdaki sıra dışı gruplaşmalar, hareketlenmeler söz konusu olmuş. Çiçek çocukların dönemleri yaşanmış. İnsanlar daha farklı akımlara yönelmişler. Bu da yine bir kova diziliminin etkisi. Tabii burada bizim daha çok şahit olduğumuz, benim, sen tabii yaşın gereği bilemeyebilirsin, 5 Mayıs 2000 yılında yine bir gezegen dizilimi oldu. Ve burada Güneş, Ay, Merkür, Mars, Venüs ve Jupiter, Satürn bu sefer Boğa'da orada bir araya gelmiş. Şimdiki daha çok bu birleşim balık ağırlıklı olduğu için daha farklı balık burcunda toplandı. Yine o dönemde 99-2000 depremi, yani şimdi önce yaklaşımlar aslında az önce dediğim gibi 2024 sonundan başladı. Biz 1999 Gölcük depremini yaşamıştık. Daha sonra da 2000'de böylesi bir gezegen dizilimi oldu. Ben şahsen hatırlıyorum, çok büyük, artık o kadar o dönemde yıpranmıştık ki doğal afetlerden ne olacak diye korkar olduk. Hani ne yapacak bu sefer ne olacak? Çünkü bir güneş tutulması 17 Ağustos'ta, ardından 17 Ağustos depremi olmuştu ve çok net görülmüştü. Yine Marmara'da, yani tüm Türkiye'de net görülen bir tutulmaydı maalesef ve öylesi bir durum yaşandı. Aslında doğal olaylar son derece faydalı olaylar, yani depremler, yeraltı kaynaklarının ortaya çıkışı açısından ve sismik hareketler, eğer düzgün bir yapılanma varsa insanlar için aslında izlenmesi son derece iyi bir o doğa afetler aslında hepimizi etkiliyor ama bilim açısından iyi tabii ki. Bu 2000 yılında olduğunda yine ekonomik konular gündeme gelmiş. Benim aklıma hemen Bülent Ecevit'in Ahmet Necdet Sezer'e attığı anayasa kitapçığı geldi. Yine 2001 yılında oldu. Şubat 2001'de attı onu. Yine aynı yıl bir yazar kasanın meclisin önünde yine Bülent Ecevit'in önüne atılması büyük ekonomik bayağı bir çöküntü ve ekonomik sorunlarla karşılaştık o dönemlerde de. Ama şu da bir gerçek ki o dönemdekiyle şimdiki arasında yine çok büyük fark var. Şimdi gerçekten çok daha sıkıntılı günler yaşıyoruz.
Evet.
Yani aynı dizilim nelere sebep olmuş bak. Yani o kadar şeyler yaşıyoruz ki sıkıntılı günler. Bu dizilimler bizde de şu anda tabii ki her çağın kendi ruhu farklı olduğu için farklı şeyler yaşatacak. En son 21 Aralık 2020'de olmuş ve Jupiter, Satürn büyük kavuşum yapmışlar ki o dönemde de biliyorsun Covid vardı. Ondan önce 2019 17 Kasım'da Wuhan'da görüldü ve Türkiye'de de Mart 2021'de pandemiyle kapanmaya gittik.
Hı hı.
Burada hep bir hizalanma var. Özellikle 62 yılında yine Amerika Birleşik Devletleri'nde Martin Luther King Jr. Liderliğinde insan hakları mücadelesi başlamış ve geniş kitlelere yayılmış. Yine ırk ayrımcılığına ilişkin kovada toplandığı için ırk ayrımcılığı, daha toplumcu hareketler ortaya çıkmış. Irk ayrımcılığını protesto etmişler. Özellikle güney eyaletlerinde Amerika'nın etkisi çok da fazla olmuş. Haliyle burada şimdi Kova burcunun bütün asıl konusu olan eşitlik, insan hakları ve hepsi toplumda bireylerin haklarının kazanılmasına yönelik bir dönem başlamış. Şu anda da aslında ben hani Türkiye açısından da böylesi bir döneme girildiğini düşünüyorum şahsen. Böylesi bir hareketlilik ve tabii ki Kova uzay demek, mavi bir gezegen Uranüs. Uzay olduğu için de 62'de Amerika'da John Glenn yörüngeye ilk giden uzay aracını, ilk uzay aracı uçuşunu gerçekleştirmiş Amerika. Yine Sovyetler Birliği ile Amerika arasındaki uzay yarışı kızışmış. Ve insanlığın özellikle bu dönemde teknolojiyle girdiği devrimsel bir süreç yaşanmış. Şimdi de zaten yapay zekanın hemen hemen girmediği alan yok. Ayrıca her şeyde dijitalleşme var. İşte geçen de mesela ev robotlarından tut, işte uçan yine taksiler zaten mevcut Çin'de, uçan bütün Japonya'da falan var. Sık sık görüyoruz onları. Yine bir de kültürel anlamda da özellikle şimdi de tabii sanatçılar üzerindeki bu operasyonlar ayrı.
Bu 2025 yılındaki o videoda demiştiniz ki medyada büyük bir el değiştirme, medyada büyük bir dönüşüm var.
Yine o dönemde yaşandı. Evet, evet,
Gerçekten şaşırtıcı, evet.
evet. 62'de de şey olmuş.
Özellikle popüler müzikte değişim rüzgarları ortaya çıkmış. Beatles ortaya çıkmış mesela. Beatles'ın kuruluşu. Müzik dünyasında orada Beatles'la devrimsel bir dönem yaşanmış.
Evet.
Yani özellikle küresel açıdan bakınca tüm dünyada o dönem sanatta, edebiyatta ve müzik alanında, sinema alanında yenilikçi eserler verilmiş. O dönem öyle olmuş. Şimdi de sinemada bir ayrı bir sarsıcı olaylar duyuyoruz. Dün bir sürü sanatçı hala da gezi olayları için gitti, işte ifade verdi. Bunlar hep o dönemin benzerlerinin farklı versiyonlarını yaşıyoruz. Yani tarih ve astroloji aslında tekrarlarla oluyor. Bu tarihin tekrar etmesi demek aslında astrolojinin tekrar eden gökyüzü olayları demek. Orayı iyi okuduğun zaman astrolojiyi de okuyabiliyorsun aslında. Yani orada çok fazla hani astrolojide bir müneccimlik yok. Gökyüzünün işaretlerini okudun mu, öğrendiğin zaman onu herkes yapabiliyor. Yani bu bir fal değil, bir kehanet de değil. Olayların benzer nitelikleri istatistiksel bir aslında araştırma şekli astroloji. Tıpkı tarihte olduğu gibi o da aynı yani. Şimdi
Yani o zaman evet, buyurun. Buyurun, buyurun.
günümüzle benzerliğine baktığımızda onun bağlantısını kuracağım şimdi.
Buyurun.
Kendimce günümüzde ne olabilir diye düşündüm. Şimdi bir kere güneş bireysel bir bilinç. Bizim güneşimiz bizi her zaman kim olduğumuz güneşimizle anlaşılır. Ama bir insanın haritasında güneş de tek başına yeterli değildir. Asıl bence bir insan hangi burcuyla anılır dersen ay burcu önemlidir bir insanın. Yani orada bir gezegeni diğerinden ayırt etmek mümkün değil ama klasik olarak insanlar sadece 12 tip, 12 burç olduğunu düşündüğü için artık böyle alışılmış. Maalesef astrolojiyi magazinsel boyuta düşürüp çok kısıtlı, ona olan yani değer verilmemiş insanlar güneş burcu olduğunu zannediyor.
Hmm.
Halbuki haritalarımıza baktığımızda güneş burcumuza hiç ilgimiz olmadığını da görebiliyoruz çoğu zaman. Burada şimdi güneş bireysel bilinç ama Plüton burada, güneş tabii ki kova, buradaki Plüto kova sürecinde köklü değişimleri anlatıyor tabii ki Plüto kova. Yani bu iki gezegen de şimdi hem Güneş kovada hem Plüto kovada ve bu dizilim gerçekleşti dikkat edersen. Özellikle yine hem teknolojide hem insan haklarında ve eşitlikçilik konularında çok daha büyük olayların gelişmesini bekliyoruz. Yine 62'de olduğu gibi bu kolektif hareketler ivme kazanabilir. Özellikle gençlerle ilgili üniversite gençliği olabilir. Yani gençlerin bir tekrardan bir araya gelerek bir takım olaylar veya bir takım tepkilerini ortaya koyabilecekleri yenilikçi hareketler yapmaları mümkün. Teknolojiyle ilgili devrimleri yine gençlerin yapması mümkün olabilir. Burada Satürnyen bir takım etkiler de var tabii ki. Yani özellikle Satürnyen etki ne demek? Sistem değişikliği demek. Yani Sistem, eski sistemler kapanır, yeni sistemlere yol açılır diye düşünüyorum ben. Burada Satürn balıkta zaten, yani Satürn kurallar koyuyor, kısıtlıyor. Balık da sınırsız, o kadar iki tane anlaşamayan insan gibi düşünürsek bunları. Biri yaşlı ve olgun bir dede, bilge, her şeyi bilen. Balık da kendinin ne olduğunun farkına bile varamayan, çoğu zaman o kadar sınırsız ve hoşgörülü ve kendini başkalarıyla birlikte gören bir yer, bir alan ki balık alanı. Nitekim balık kuzey ay düğümüne geçti ve Türkiye'nin de tam tersi aksta. Türkiye o yüzden çok etkiliyor. Ve dikkat edersen zaten işte şimdi tekrar hatırlayacak olursak tekrar Kartalkaya'dakileri, özellikle benim kapı komşum bile oradaydı. Çok şükür kurtuldular aynı otelde ve 79 kişiye yakın hepsi de tekrardan ölenlere rahmet, yaralılara da acil şifalar dileriz.
Evet,
Bu haliyle burada tabii ki bir başka konum da haritada orada Jupiter ikizlerde. Şimdi Jüpiter'in ikizlerde olması ne demek? Burada bilgi ve iletişim devrimi Emre artık yani. Biz bilgi iletişime girdik. Zaten medya komple sürekli olarak farklı yönleriyle, negatif yönleriyle çok açığa çıkıyor. Yani medyanın ortaya koyduğu gerçek olmayan haberleri de artık herkes biliyor. Gizli olan hiçbir şey kalmıyor. Yani halkın işte uyutulmaya çalışılmasından tut, herkes bunun farkında aslında. Ve o da haliyle çünkü hızlı bir iletişim oluyor. 62 yılına baktığımızda burada özellikle yeni bir bilimsel devrim oluşmuş yine iletişim alanında. Onun farklı bir versiyonu şimdi olacak. Özellikle bu sefer odak noktası şu. Bilgiyi üretip, doğru bilgiyi üretip, doğru bilgiyi yaymak. Doğru bilgiye ulaşmak isteyen ve doğru bilgiyi bulan o evrendeki ilahi adaleti Satürn ödüllendirecek. Ve insanları artık gerçek bilgiyle buluşturacak, kavuşturacak. Öbür taraftan Uranüs de Boğa'da. Bu ne demek şimdi? Özellikle maddi değerler, ekonomi. Ekonomiyle ilgili olarak bir takım sistem değişiklikleri, devrimsel değişiklikler bizi bekliyor. Yani bu nasıl olabilir? Para birimlerinde dijitalleşme olabilir. Zaten dijital paraya artık çoktan geçtik. Yani kripto paralarda bir yatırım tavsiyesi olmamakla beraber bir hareketlenme söz konusu olabilir. Sürdürülebilir tarım, yani tarım çok önemli. Çok büyük, yani insanların üretim gücünü artık insan olarak ortaya koyması ve tarımı işlemesi demek.
Boğa dönemi çok Mezopotamya'da yıllar yani mitlerden de özellikle boğa milattan önceki dönemlerde boğa dönemi olarak anılan tarımın boğanın önemini anlatmak için bunu vurguluyorum. Tarım boğayla birlikte sürülerek, işte onlar sayesinde, bu hayvan sayesinde sürülerek insanlar üretime kavuştuğu için bir döneme adını vermiş. Bu kadar değerli bir malzeme boğa dönemi veya boğa hayvanı diyebiliriz. O nedenle burada ekonomiyi çok etkileyeceği için ani ekonomik çalkantılar, eğer tarımsal alana önem verilmezse küresel çapta bir kıtlık olabilir. Yani azalma olabilir. Haliyle ekonomik denge değişiklikleri olabilir küresel anlamda. Bütün bunlara hazırlıklı olmamız gerekiyor. Mars'ın yengeçteki konumuna baktığımızda söylemiştim, özellikle barınma problemleri artacak diye. Çünkü görüyorsun işte kiralardaki artış, ekonomik denge vesaire zaten had safhada olduğu için burada insanlar biraz daha pasif agresif konumdayız. Yengeç biraz daha içe kapanıktır, Mars agresiftir, savaşkandır. O da haliyle insanların burada daha çok toplumsal düzeyde daha hassas olacaklar. Daha fazla tepki verecekler. Aileyi korumaya yönelik, kendi vatanlarını korumaya yönelik çok fazla daha aktif olduklarını görüyoruz. Daha hassas olduklarını görüyoruz. Yani biraz daha böyle insanların sessiz ve şefkat ve kapsayıcı bir hal alması gerekiyor. Özellikle burada Venüs ve Satürn de balıkta, Satürn aynı zamanda yöneticileri de anlatıyor. Özellikle yöneticilerin kapsayıcı bir dil kullanmaları çok önemli olacak bu dönemde. Çünkü insanlar Mars Yengec'in verdiği o hassasiyet olduğu için çok daha fazla tepkisel olabilirler. Sıkıntı o. O nedenle birazcık sert bir konuşma dili halk için iyi olmaz. Yani sert değil de daha kapsayıcı, daha yumuşak bir dil kullanmak gerekir. Yani sistem değişikliğine bu anlamda bakıldığında gider miyiz? Daha önce yani Güneş ve Plüto Kova'da olduğu için ya burada mevcut sistemler, bir de Satürn de Balık'ta, artık mevcut sistemlerin kendi sınırına ulaştığını görüyoruz. Yani mevcut olan şu anki ve daha önceki yıllardan itibaren olan sistemler sınırı ve işlevselliğini de aştığını artık. Yani o işlevi bitirdi artık. Nasıl ki biz telefonlarımızı yeniliyoruz, işlevini bitiriyor veya bilgisayarlar yeni yazılımlar yükleniyor. Aynı zamanda sistemlere de yeni yazılım sistemleri yüklenecek. O artık gerekiyor.
Evet.
Çünkü kullanılacak durumda değil artık. Kullanılamıyor. Sistem kullanılamayınca otomatikmen,
Bu dizilim de habercisi diyorsunuz.
evet, dizilim bunun habercisi, otomatikmen seni sistem dışı bırakıyor tabii ki. Eğer öyle bir şey yapmaya ısrar edersen.
Hı hı.
Evet, yani burada ekonomik reformlar, özellikle teknoloji odaklı yeni yönetim biçimleri gerekir, yapılması gereken.
Hı hı.
Ve tabii ki küresel dayanışma çağrıları şeklinde görebiliriz sık sık. Çünkü dediğim gibi bu doğal afetler, işte Los Angeles'ta bir yangın oldu. Günlerce hani Los Angeles nasıl sürer dedik bu şekilde. Şaşırdık mesela.
Evet.
Yani önüne geçilemeyen ve dikkat edersen hep aileler üzerinden gene gitti orada da.
Hı hı hı.
Yani
Doğru. Doğru.
orada da hep evler, hep mekan. Yengeç nedir dersen ev mekandır ve yengeci nasıl anlatırsan anlat dersen evin, bulunduğun ev bir insanın yengeci, kapalı mekanı, kaldığı yer. Yani illa evi olmayan için araba, arabanın içi, işte arabanda seni koruyan her şey yengeçtir. O sert kabuğuyla koruduğu için yengeçtir. Haliyle orada da insanlar maalesef işte hep evlerle ilgili sıkıntılar oluyor.
Var.
Bu şimdi mesela Plüton'un Kova'daki yolculuğu bayağı uzun. 2023'te başladı, 2044'e kadar sürecek. Özellikle toplumlar artık daha çok yani kişisel merkezli, hem kendini örnek, kendini ortaya atacak, birey merkezli olacak ama toplumu da düşünecek. Yani artık insanlar kendim olacağım ama diğerlerine ne olursa olsun diyemeyecekler.
Anlaşıldı.
Çünkü toplumcu bir döneme girmek zorundayız. Hepimiz birimiz için anlayışı içinde hareket edeceğiz. Haliyle bu çok da etkili olacaktır yani. Bu 2025'te artık ivme kazandı. Yavaş yavaş başlamıştı. İşte 23'ten beri şimdi artık büyük bir dönüşüm zamanına giriyoruz.
Peki.
Yani özetleyecek olursak
Evet. Tamam. Hı hı.
toplumların daha çok mevcut sistemlerden daha insancıl bir sisteme geçtiğini göreceğiz. Daha sürdürebilir bir hem teknoloji hem tarım bununla uyum içinde yaşaması hem de yani yeni bir düzen kurmaya yönelik çabaları olacak. Tabii ki bütün bunlar kolay olmayacak. Sancılı bir süreçteyiz ve sancılı süreç bir süre daha devam edecek haliyle hem ekonomik hem sosyal açıdan sancılı bir süreçle devam edeceğiz. Onun dışında senin sormak istediğin...
Tuba, valla ben dikkat ettiysen hiç kesmeden dinledim. Çünkü zaten hem sordun hem anlattın.
<laughs> Sağ ol.
Onun için kesmeye gerek yoktu. Doğrusu bu videoda bu dizilimden yahu acaba beni, acaba ülkemi, acaba dünyayı ne bekliyor diyen birisi herhalde çok şeyi duydu, öğrendi diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Sana çok teşekkür ediyorum. Yine görüşmek üzere diyeyim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık, çok sağ ol.
Çok sağ ol.
Değerli izleyenlerimiz de tabii ki sorularınızı, görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz.
Teşekkür ederim. Evet. Evet, yazabilirler, cevaplandırırız.
Ben tekrar görüşmek üzere Tuba. Sağ ol.
Görüşmek üzere. Hoşça kal.